Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Gizem Fatma. Videoya hoş geldiniz. Geç kaldığımın farkındayım ama bugün sizlerle Eylül ayında okuduğum kitapları paylaşmak istiyorum. Eylül ayında toplam sekiz kitap okudum. Okuduğum ilk kitap Hitler Almanyası adlı bu kitaptı. Kitap İnkılap Yayınlarından çıkmış ve inanılmaz güzel bir kitaptı. Ben bu kitabı alalı yaklaşık iki üç ay olmuştu ve zaten okumak için çok fazla heyecanlıydım. Şöyle bir şey var. Zaten tarihle ilgilendiğim için ve tez konumda İkinci Dünya Savaşı ile alakalı olduğu için zaten İkinci Dünya Savaşı'na yönelik ben bir sürü kitap okudum. Ve İkinci Dünya Savaşı'na yönelik kitaplar okumaya başladıkça şunu fark ediyorsunuz. Bir yerden sonra tüm kitaplar birbirini tekrara bağlıyor. O yüzden farklı türden kitaplar bulmaya çalışıyordum. Bu kitabı da bana hocam önermişti. Ben aslında ilk başta bir tık ön yargılıydım. Çünkü Hitler Almanyası'nın özellikle kuruluşuna yönelik kitaplar okumuştum. Ama bu kitap kuruluşunu almakla ele kalmıyor. Ayrıca sonrasındaki Hitler'in politikalarını da eleştiriyor ve kitaplarda görmediğim şekilde din konusuna da bu kitapta değiniliyor. Zaten o dönemki diktatörlükle yönetilen ülkelere baktığınızda buna gerek Çin olsun, gerek Rusya olsun, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, gerek Almanya olsun, gerek de İtalya olsun. Hepsinde dinlere karşı bir nefreti görebiliyorsunuz ve hepsi de toplumdan dini silmeye çalışmış. Ve bu konu çok hassas bir konu olduğu için özellikle Hitler Almanyası'na yönelik kitapları okuduğunuzda pek değinilmediğini görüyorsunuz. Bu kitapları bu konuya çok güzel bir şekilde değinilmiş. Yahudilere yönelik nefreti görüyorsunuz. Hem de onun yanında Katolik ve Protestanlara karşı yapılmış politikaları da çok güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Nazilerin ideolojisinin temelini ele almış ve bu temelin ortaya çıkış sebeplerini açıklamış. Antisemitizmin nasıl ortaya çıktığını, bunun toplum bazında nasıl kabul edildiğini ve oluşan nefret karşısında toplama kamplarının nasıl ortaya çıktığını da bu kitap inanılmaz derecede güzel bir şekilde ele almış. Kitabın dili de çok güzel, yağ gibi akan bir kitaptı arkadaşlar. Birçok yerin altını çizerek okuduğum bir kitap oldu. Özellikle Nazi Almanyası'na ilginiz varsa mutlaka ama mutlaka okuyun diyorum. Bir diğer kitabım David Burns'ın yazmış olduğu İyi Hissetmek adlı bu kalın kitap arkadaşlar. Eğer beni uzun zamandır takip ediyorsanız kişisel gelişim kitaplarının karşı ne kadar büyük bir ön yargım olduğunu biliyorsunuzdur. iki bin yirmi bir yılı hedeflerimden biri de bu ön yargımın üstüne gitmekti. O zaman bir kitapçıya girseniz sizi büyük bir kişisel gelişim kitapları karşılıyor ve içeriklerinin hep aynı olduğunu görüyorsunuz. Zaten özellikle günümüz dünyasında o kadar fazla okunulacak kitap, o kadar fazla izlenilecek film, gidecek yerler var ki doğal olarak da vaktimizi düzgün şeylere harcamak istiyoruz. Şahsen ben bir kitap aldığımda ve okuduğumda eğer bana çok fazla şey katmazsa çok üzülüyorum. Çünkü vaktim boşa gitmiş oluyor. O yüzden de kişisel gelişim kitapları da bana nedense hep böyle hissettirmiştir. Peki de o tür kitaplar mutlaka vardır. Bu her sektörde aslında böyle. Ama kaliteli kitaplar da vardır ve benim o kaliteli kitapları bulmam gerek diye düşünüyordum. Çünkü ben psikolojiyle de çok ilgiliyim. Özellikle tarih bilimini seviyorsanız zaten psikoloji ilginizin olmaması gibi bir şey söz konusu bile olamaz. Tarihteki liderlerin, halkların neler yaptığını, ne için yaptığını bir parçada psikolojilerini anlayarak tahlil etmeye çalışıyorsunuz. Kaliteli, güzel psikoloji kitapları ve E, kişisel gelişim kitapları aramaktaydım. Bu kitap da uzun süredir listemdeydi ve çok övülen bir kitaptı. Nedense ben bu kitabı bir türlü alamadım yani. Neredeyse iki bin yirmi ikiye gireceğiz. Bir türlü bu kitabı almak içimden gelmiyordu. En son dedim ki uzun zamandır listemde Gizem, al bu kitabı oku ve aradan çıksın. Ve çok beğenerek okuduğum bir kitap oldu. Zaten günümüz hastalığı depresyon ve anksiyete. Ama bizim ülkemizde depresyon öyle bir şey zannediliyor ki eğer yaşınız küçükse asla depresyonda olamazsınız ya da anksiyeteniz olamaz. Çünkü sizin daha yaşınız kaç. Burada tabii ki de şuna da değinmeden geçmek istemiyorum. Bir doktora gidiyorsunuz ve o doktor sizinle ne kadar ilgileniyor? Çünkü tüm dünyada aslında bu sadece Türkiye'de olmamakla beraber depresyondaysanız size antidepresan yazıyorlar ve bu tür ilaçlar eğer ihtiyacınız yoksa size zarar verebiliyor. Eğer uzun yıllar boyunca ilaç kullansanız da ilacı bıraktığınızda hala eski o ruh haline dönüşebiliyorsanız bu kitabı mutlaka öneriyorum arkadaşlar. Çünkü depresyonu gerçekten güzel bir şekilde ele almış. İlaçsız bir şekilde bunu nasıl tedavi edebileceğinize yönelik size çok önemli tavsiyeler vermiş. Bu arada yazarın kendisi zaten doktor, psikiyatrist. O yüzden bu konuda da içiniz yüzde yüz rahat olabilir. Sadece depresyonu mu ele almış? Tabii ki de hayır. Tüm olumsuz düşünceleri, anksiyeteyi ele almış. Psikolojiye ilginiz varsa mutlaka okuyun dediğim türden bir kitap arkadaşlar. Diğer kitabım David Eagleman'ın yazmış olduğu Beynin Gizli Hayatı adlı bu kitap. Umarım soyadını doğru telaffuz edebilmişimdir. Direkt kapağında zaten New York Times'ın bir eleştirisi var. Nörobilimci olmayı eğlenceli bir şey gibi gösteren adam. Eğer Black Mirror dizisini de seviyorsanız bu kitabı sevmeme gibi bir ihtimaliniz yok. Kitapta şu düşünce ele alınmış. Gözlerimizi açarsak görürüz. Ne konuşmak istersek onu konuşuruz. Yiyeceğimizi, içeceğimize, nasıl davranacağımıza, mimiklerimize biz karar veririz. Bu kitapta bunun böyle olmadığını tokat gibi yüzümüze çarpıyor. Aslında biz bu tür şeyleri kendimizin yaptığını zannederken bizi yöneten bir şey daha var ve beynimiz biz farkında olmadan bizim neleri seçeceğimize, neleri yiyeceğimize kendisi karar veriyor ve bu inanılmaz değişik ve ütopik bir şey. Birçok nörobilimci zaten bunu savunuyor ve yazarımız da nörobilimci olarak bunun hakkında inanılmaz güzel bir kitap yazmış. Kitapta birçok şeyin tarihini de vererek size olayları inanılmaz güzel bir şekilde açıklamış. Zaten ben bir tarihçi olduğum için kitabı okurken inanılmaz derecede keyif aldım. Dediğim gibi Black Mirror dizisini seviyorsanız ve beynimizin bizi nasıl yönettiğini görmek istiyorsanız bu kitabı mutlaka okuyun diyorum. Bir diğer inanılmaz keyif alarak okuduğum kitap, Kronik Yayınlarından çıkmış olan Vatan ve Führer için adlı bu kitap arkadaşlar. Kitap röportaj tarzında yapılmış bir kitap. Erwin Bartmann'ın anılarına dayanmakta. Peki Erwin Bartmann kimdir? Kendisi Nazi Almanya'sında birinci S S Panzer Tümeni'nde görev almış bir askerdi. Bu tür kitapları okumak, daha doğrusu anılarla ilgili kitapları okumak benim her zaman daha fazla ilgimi çekmiştir. Çünkü özellikle tarihe baktığımızda insanlarda şöyle bir algı oluşabiliyor. Hitler Almanya'nın başına geldi. Hitler Almanları savaşa soktu.
E, Almanlar hiçbir şey bilmiyordu, propaganda hakimdi falan diye düşünsek de biz şu an günümüzde nasıl yaşıyorsak insanlar da emin olun o dönemde aynı öyle yaşıyordu. Evet, bilgiye erişim kısıtlamaları vardı ama birçok şeyi öğrenebilecek pozisyondalardı. O dönemin insanları da gene çalışıyor, gene sevgilileri var, evleri var, eşleri var, çocukları var. Aslında günümüz insanlarından çok da farklı değillerdi. Özellikle bir gencin kendi isteğiyle Hitler'in kurduğu orduya nasıl bir amaçla ve ne gibi bir istekle başvurduğunu öğrenmek benim için inanılmaz keyif verici bir şeydi. Çünkü bu kitabı okuduğunuzda anlıyorsunuz ki insanlar bu konu hakkında pek de düşünmek istememiş. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya gerçekten çok fazla zorluk çekti. Ülkelerinde hiperenflasyon vardı. Dış devletlere karşı inanılmaz borçları vardı. Ülkede ekonomi, eğitim her şey bitmiş vaziyetteydi. Buna rağmen Alman üniversiteleri İkinci Dünya Savaşı'ndan önce inanılmaz bilim üretmeye devam ettiler. Şimdi biz günümüzden baktığımız vakit Hitler'in sonunun nasıl olduğunu bildiğimiz için de ona karşı bir büyüklük taslayabiliyoruz. Bunu nasıl yapmış, işte nasıl gitmiş de Stalin'le savaş açmış diyebilmek kolay. Çünkü biz o dönemi biliyoruz ama o dönemi bilmeyen insanlar için Hitler o döneme kadar bir sürü başarı elde etmiş. Fransa'yı tak diye almış, Norveç'i tak diye almış, Çekoslovakya, Polonya'yı tak diye işgal etmiş. Karşısında İngiltere, Fransa hiçbir şey yapamıyor. Ve siz böyle güçlü bir lider gördüğünüzde ister istemez ona kapılmanız çok normal. Halk ona inanılmaz derecede bağlanıyor ve kendisini bir kurtarıcı olarak görüyor. Tabii ki burada şunu demeden geçmek istemiyorum. Kendisine muhalif insanlar yok mu? Var. Ama Hitler onları yok etmesini de çok iyi bir derecede biliyor. Siz iyi bir lider olasınız ki etrafınızdakiler sizi dinlesin. Diktatör olmak derken sizin diktatörlükten ne anladığınızla alakalı. Çünkü Roma'da da diktatörler vardı ve diktatörlük aslında size sonsuz yetkinin verilmesi ve sorgulanmamanız. Ama bunu sizin nasıl kullandığınız önemli. Dediğim gibi Roma'da, Bizans'ta dönem dönem diktatörlükler oluyordu. Çünkü halkı kaostan kurtarmak istiyorlardı. Ama daha yakın tarihteki diktatörlüklere baktığınızda kendi çıkarları için halkı kullandığını görüyorsunuz. O yüzden burada diktatörlük kavramı da anlamını bir yerde yitirmeye başlıyor ya da yitirmekten ziyade anlamını değiştirmeye başlıyor demek daha doğru olur. Erwin Bartmann da bu gençlerden sadece birisiydi. Kitabın arkasında da bir cümle vardı, benim çok ilgimi çekti. İkinci Dünya Savaşı'nı kazananların değil de bu sefer kaybedenlerin gözünden okumayı bir deneyin diye sıradan bir gencin S S askerleri içerisinde yükselişini savaş kaybedildikten sonraki hayatını da görmemizi sağlıyor. Mutlaka okuyun derim, inanılmaz güzel bir kitaptı arkadaşlar. Herkese öneriyorum. Bir diğer okuduğum kitap Duygusal Zeka adlı bu iki kitap set halinde satılıyor. İlki Duygusal Zeka Odaklanma, ikincisi de Duygusal Zeka Resilience, Duygusal Dayanıklılığınızı Arttırma adlı bu kitap. Bende disleksi var arkadaşlar. Bizim ülkemizde maalesef disleksi pek bilinen bir şey değil. Disleksi öğrenme bozukluğu diye geçiyor. Daha çok küçük yaşlarda sizi ilgilendirse de aslında yaşamınız boyunca onunla savaşmak zorunda kalıyorsunuz. Ben okumayı yazmayı diğer insanlara göre daha zor öğrendim. M ve N harflerini sürekli karıştırırdım. B, P olur mesela. Sayıları ezberlerken de sekiz rakamı özellikle benim için bir zulümdü ve bunun yanında tabii ki de çok büyük bir odaklanma sorunu yaşardım. Ödevlerimi yaparken çok oyalanırdım ve bu hala geçerli. Bir şeyi yaparken çok fazla oyalanıyorum.
Çok hızlı olamıyorum. Bunun sebebi benim algımın onlardan bir tık daha farklı olması. Ve bunu <laughs> insanlara anlatırken insanlar bana gelip şöyle diyor. Ha, sen üniversiteyi nasıl bitirdin o zaman? Sizin okumanıza engel değil. Ve hatta birçok bilim insanında da bu hastalık var. En bilineni tabii ki de Einstein. Dediğim gibi sizin bir ömür boyu savaşmak zorunda olduğunuz öğrenme bozukluğu diye geçiyor. Harvard Business Review'dan da çıktığı için bu iki seriyi okumak istedim ben. Kitabı çok büyük bir şevkle aldım ve iyi ki de alıp okumuşum diyorum. İçindeki yazılar da oldukça büyük olduğu için bir saatte bitebilecek türden bir kitap. Günümüzde diğer kitapları söylediğim gibi dikkatimizi dağıtacak çok fazla unsur var. Odaklanmak artık gerçekten büyük bir beceri istiyor. Kitabı mutlaka okuyun derim arkadaşlar. Ben iyi ki de alıp okumuşum diyorum. İçerisinde inanılmaz güzel bilgiler vardı. Bu kitapta duygusal dayanıklılığı arttırmaya yönelik şeylerden bahsetmiş. Hissetmek adlı kitapta da buna dair bilgiler vardı. Çünkü şöyle bir şey var. Evet, günümüzün popüler hastalığı eskiye göre cüzzam sıtma değil, anksiyete, depresyon. Ama bu neden böyle? Yani eskiden eski insanlar, o savaş dönemindeki insanlar ne kadar fazla sıkıntı, stres atlatmış, yokluk görmüş insanlar. Özellikle mesela Kurtuluş Savaşı'ndan sonra bu millet neler neler çekmiş. Ama o dönemde bile depresyonda bu kadar büyük bir artış yokmuş. Günümüz insanları duygularına karşı neden bu kadar dirayetsiz ve neden kendilerini güçlü hissedemiyorlar? Baktığınızda Kazım Karabekir Paşa, Stalin nasıl o dönem yaşadıklarına karşı güçlerini koruyabilmişler? Tabii ki de özellikle liderler için bu inanılmaz zor. Bunu merak ettiğim için bu kitabı okumuştum. Dediğim gibi yine inanılmaz güzel bir kitaptı, mutlaka okuyun diyorum. Kronik Yayınlarından çıkan ve benim de ilk beşime giren kitap Hitler'in Generalleri Konuşuyor. Bu kitabı nasıl olur da bu vakte kadar okumam? Gerçekten aklım almıyor. İkinci Dünya Savaşı'na yönelik bu vakte kadar okuduğum tüm kitaplar arasında ilk üçüme girecek kitaptan birisi de bu kitap arkadaşlar. Hitler Almanya'sına dair bildiğiniz birçok şeyi sorguluyorsunuz. Özellikle Stalingrad Savaşı'nı ele alsa da, çünkü bildiğiniz üzere Hitler ve ordusu o vakitten sonra geri çekilmeye başlıyor. Sadece o savaşı almakla ele kalmayıp Yıldırım Savaşı'nın nasıl ortaya çıktığını ve Hitler'in parti içerisinde yükselişini, generallerin ona destek verip vermediğini inanılmaz derecede güzel anlatan bir kitap olmuş. Kitapta şuna değiniyor. Tabii ki de generallerin hepsi onu desteklemiyor. Hatta içlerinde sözlü bildiri bile yayınlayanlar olmuş ve Hitler'le anlaşmazlığa düştüklerinde istifa etmişler. Bunu tabii ki de birçoğunuz bilmiyor çünkü Almanya'ya dair bu tür şeyler anlatılmıyor. Almanya'da öyle bir profil çizilmiş ki sanki herkes Hitler'i inanılmaz derecede desteklemiş gibi. Tabii ki de büyük bir çoğunluk desteklemekle beraber ona karşıt gelen muhaliflerin sayısı da hiç az değil. Özellikle on üç on dört tane generale odaklanmış bu kitapta. Bu on üç on dört Alman generali Yıldırım Harekatı'nın nasıl ortaya çıktığını ve Almanların nasıl bu kadar hızlı hareket ederek Avrupa'nın birçok yerini ele geçirdiğini, sonrasında Stalingrad'la beraber neden ve hangi koşullardan ötürü geri çekilmeye başladığını anlatıyor. Yaz bitiyor, kış geliyor ve Ruslar Almanları yerle yeksan ediyor. Yıllar yılı akademisyenler ve birçok tarihçi şu soruyu zaten soruyordu. Almanlar Stalingrad'ı kazanabilir miydi? Bunun büyük bir çoğunluğu evet cevabını veriyor. Eğer mantıklı hareket edilseydi ve zamanında Hitler bu generalleri dinleseydi Stalingrad kazanılabilirdi. Ya da en kötüsü bu kadar fazla zayiat vermezlerdi. Bu on üç on dört generalin söylediği zaman da Stalingrad'dan geri çekilme yaşansaydı ve kışın bitmesini bekleyip tekrardan yazın saldırılsaydı belki de hiçbir şey şu an böyle olmayacaktı. Kitapta bir yerde ihtimaller üzerinde de durulmuş ki normalde tarihte böyle bir şeyin yapılmasını pek mantıklı bulunmadığını söyleyebilirim. Birçok tarihçi bu ihtimaller üzerinden ilerleme fikrini pek beğenmezler. Ama bu kitap bir farklılık göstermiş ve cesaretle bu sorunun da üzerine gitmiş. Kitabı mutlaka öneriyorum arkadaşlar. Herkes okusun diyorum. Son kitabım Seninle Başlamadı adlı bu kitap. Bu kitabı birçoğunuz önyargılı olabilir ve kitabın içerisinde yazanları da herkesin yüzde yüz kabul edeceğine inanmıyorum. Ben kitabı çok büyük bir zevkle okudum ve şunu itiraf etmem gerekiyor ki genel olarak kitabı sevdim arkadaşlar. Ve bence yazılan şeylerin doğruluk payı vardı. Hissettiklerimiz aslında sadece bizim hissiyatımız değil. İnsanların hissetmesi anne karnında başlıyor ve annenin o dönemde neler hissettiği direkt olarak çocuğu etkiliyor. Hatta yapılan birçok bilimsel araştırmada da bu ortaya konuldu ki çocuklar sıfır iki yaş aralığında aslında neler hissediyorsa hayatı boyunca o dönemde hissettiklerine göre karar veriyor. Yani bize şöyle bir laf vardır ya, o daha çocuk ne anlar, işte on yaşında olabilir, bağırırlar, çağırırlar, çocuklar unutur geçer söylemi asla doğru değil. Çocuklar siz ne yaparsanız yapın hissediyorlar ve anlıyorlar. Dediğim gibi herkesin yüzde yüz kabul edeceği şeyler değil. Tabii ki de bunlar sorgulanabilir ama bir kenara da atılmaması gerektiğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, benim Eylül ayında okuduğum kitaplar bunlardı. Açıkçası her kitabı inanılmaz derecede beğendim. Özellikle Hitler'in Generalleri Konuşuyor adlı kitap beni benden aldı. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer daha fazla böyle videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.